Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikte bedava M T ailesini tanıtıyoruz. Burada önce fivem'e giriyoruz.
Emri ver mermileri yağdır, yirmi dört yaşında bir godfather. Bu yaşta daha çok para basan bir yer varsa keken belki matbaadır. Ee, yazdırdım rider, koşturdum like Tomb Raider. İlham perimi siktim öldü, şeytanın bir ghostwriter.
Sik. Arkadaşlar hile yüzde yüz bedava.
Milyonluk ritim, ülkenin gündemi yaptığım itim. yedi yirmi dört servis aktifim, var arkamdan çok avlayan itim.
Basıyorum buna. Ne geldi?
Duyabilirsin adımı bir radyoda ya da bir memurun telsizim.
Burada aimbot var kısmı.
Mona Lisa'yla kapışır keken belki burnumun yaptığı çizim.
Bu şey e, şeyini ayarlıyor. Burada var bak şu.
Tetikte parmak izim ver kaşındığında verdim kekelere işaret. Kekelerim tam isabet, büyük paralarla yap ticaret.
Şundan bahsediyorum. E, yeşil yuvarlak var ya, ondan bahsediyorum.
Bodrum bloktan iki mutlu besin göndersen bize ihanet eder bir kardeşim evine ziyaret.
Burada da E S P ayarları var. Can, bu armor, armor'u açmayın.
Era yedi kapona biat.
Başka silah var.
Emri ver mermileri yağdır, yirmi dört yaşında bir godfather.
Box var, skeleton var mesela.
Bu yaşta daha çok para basan bir yer varsa keken belki matbaadır.
Burada misk var. Bunları, bunları açarsanız yukarıda yan admin var.
Yazdırdım rider, koşturdum like Tomb Raider. İlham perimi siktim öldü, şeytanın bir ghostwriter.
Burada da bunları değiştirebilirsiniz. Misk falan var. Hemen patlayalım birini. Ben bir kafa atıyorum.
I like to party but I am a gangsta. Era yedi maestro, Bodrum yok bir orkestra.
Şu şurada biri var, hemen ona patlayacağım. Çalışıyorum, çalışıyorum.
Mermiler bize davul, tıka basana kitle dolu bavul.
Çek.
İki şarjörüm ekstra çünkü tehlikeli İstanbul.
Lan şu te- ah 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 ah.
Memur manitamdan daha çok telefonu dinliyor.
Ya hile çalışıyor mu derseniz çalışıyor.
Era yedi Capone İstanbul'da beni bilmiyor.
Ben deniyorum yani.
İşim olmaz amatörle.
Like bir kere.
Gelmedik bugün asansörle, yirmi K'yı aldım elmas bir kolye.
De bedava yani.
Eşitmiş kahverengi klas manitamın masrafını kuaförle.
Girecek herkese de öneririm. Kanalımızdaki başka hilelerden de yararlanabilirsiniz.
dört yüz elli sekiz İtalya Ferrari'den, mermiler gelebilir aniden.
Ben bir adam vurmadan gitmeyelim yani.
Eskiden kırmızı maviden kaçardım artık paparaziden.
Çekelim.
Uçuyorum olmamak için malzeme magazine. Sen de olmamak için benle kal, cesedim bulunmadan keken bir arazide.
Ben ha, armorum yokmuş. Armorum olsaydı belki. Şimdi bakacağım. En mallığıma. Mallığımdan. Silahım sekmese vuracağım. Vuramıyorum. Olmaz ben numara. Ya böyle işte arkadaşlar, hile çalışıyor. Bedava da veriyoruz. Kanalımızdaki diğer yan şeylerden de yararlanabilirsiniz. Çalışmayanlar yorumlara gelebilir, yardımcı olalım. Bay bay.